Tokat'tan çok dostlarım var.
Sen not verdin mi tamam.
Bir de bir dostum var Almanya'da.
Sen not verdin mi tamam.
Efendim bu kardeşim Ziya Akbaş. Tokat'ın Çerçi'den derdi bana, biliyor musun? Çerçi nereyse bilmiyorum. O bizi Almanya'da muhakkak ki dinliyordur şimdi. Kendisine sağlık selamet dinliyor, diliyorum. Gözlerinden öpüyorum. Ve onun şahsında bütün oradaki dostlarıma efendim sağlık selamet dinliyorum, diliyorum Cenab-ı Allah'tan. Şimdi arkadaşlar yine bir türkü söyleyeceğiz fakat beni bağışlayın, çok değil az bir dostlarımız var. Bizim isteklerimiz, bakın şurada elimde kocaman bir şey, bir efendim bizim rejiye telefon ediyorlar. Şimdi insanlarda bir terim vardır, affedersiniz, derler ki analar usta olmuş, hani hamuru böyle top top yaparlar ya, ona künt derler Anadolu'da. Bilmiyorum evet. Sizler de ne derler? Evet, analar usta olmuş küntleri ufak döküyor derler. Doğrudur. Bizde de künt derler işte. Kunt mu künt mü neyse. Siz ovacık dili herhalde sizinki.
He, bizim çok az.
Efendim bizde künt derler. Ee, analar usta olmuş efendim küntleri ufak döküyor. Çocuklar da usta olmuş dördünü birden kapar derler, biliyor musun? Onun için böyle bazı... Ha, geldi mi telefonumuz? Alo. Alo.
Alo.
Buradan mı bir problem var?
Alo.
Efendim buyurun.
Nur abi, hayırlı akşamlar abi.
Hayırlı akşamlar.
Sizden bir istekle bulunacaktım abi. Ben İzmir'den arıyorum.
Kimsiniz efendim?
Ben Selahattin Coşkun, İzmir'den arıyorum abi.
Ne güzel, ne güzel. Selahattin Coşkun buyurun, hoş geldiniz, buyurun.
Bu her hafta sizleri dinlemek için yani televizyonun başına hiç kalkmıyorum abi.
Allah razı olsun, sağ olun.
Bir Reyhan abimizden bir türkü çalarsanız eğer, söylerseniz çok çok memnun olurum.
Baş üstüne.
Bu Erzurum Pasinlerin Örentaş Köyü'ndeki bütün akrabalarım için istiyorum.
Dönertaş köyü mü?
Pasinlerin Örentaş Köyü.
Pasinlerin.
Yani Hoşov ya şeyin.
Pasinler.
Yok. Eski ismi Hasankale. Pasinlerin Örentaş Köyü.
Pasinlerin.
Pasinlerin, ha kalanın.
Evet, Hasankale'nin Örentaş Köyü'ndeki bütün akrabalarım için istiyorum.
Tamam. Oldu Örentaş. Ben Dönertaş anladım. Doğru efendim.
Yok.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, göndereceğiz.
Sağ olun, bütün ozanlarımıza da başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar, Allah'a emanet olun abi.
Allah razı olsun. Allah çok razı olsun. Ağzına gönlüne sağlık. Ee, bir beyefendi bir hanımefendi rejiyi ararlar. Nereden ararlar? Bayburt'un Masat köyünden arar. Remzi Gacır bir ana türküsü istemiş. Hem e, Ballıkaya köylülerine hem de Masat köylülerine izafe istemiş bu kardeşimiz. Biz göndereceğiz inşallah, onun türküsünü göndereceğiz. Ee, bir de şurada bir bakayım Muhammed, sen okuman gerekli olan bir türkümüz var. Efendim Mehmet Zeki Yılmaz, Diyanet İşleri efendim müfettişi bu sevgili dostum, Erzurum'un Olor'dan kendisi. Ee, Yeni Mahalle Belediye Başkanı vardı, yardımcısı vardı Kenan Yılmaz Bey kardeşi, abisi ve Sinan Yılmaz. Bu kardeşlerimize izafe olsun bu türküyü. Neyi okuyacaktık? Bir de benim İzmir demişken İzmir'de çok kadim dostlarım var. Bunlardan e, hepsinin ismini söylememe zaten e, zaman da olmaz. E, Lütfü Bozkan kardeşimin oğulları ikisi birden asker oluyorlarmış. Savaş ve Barış Bozkan kardeşlerim. Onların gözlerinden öpüyorum. Allah hayırlı götürsün getirsin. Hayırlı askerlik, hayırlı tezkereler olsun. Bütün ümmeti Muhammed'e, bütün askerlerimize Cenab-ı Allah hayırlı tezkereler nasip etsin. Amin. Ki onlar bizim yurdumuzun bekçisi. Bayburt'un, Bayburt'umuzun, güzel Bayburt'umuzun bugün kurtuluşudur. yirmi biri Bayburt'un. Çünkü benim Bayburt'ta çok bir içli dışliliğim olmuştur geçmişte. Bayburt'ta da çok dostlarım var. Hatta bizim çok uzun zaman sponsorluğumuzu yapan sevgili Temel Akdağoğlu, Hacı Temel Akdağoğlu. Hacıma da teşekkür ediyorum. Saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Dernek Başkanı Nihat Kaçmaz oğlu ve Yaşaroğulları, <clears throat> Adnan Yaşaroğlu, Yüksel Yaşaroğlu, As Bayburt'un sahibi efendim Dursun Ali Bayrakoğlu, daha birçokları ismini sayamadığım bunlar Bayburt'un Güneydere köyündendir. Bu dostlarıma da selam gönderiyorum. Selim'den bir arkadaşımız arıyor. Olcay Boz, Kars'ın Selim'den. O arkadaşımıza da selam gönderiyoruz. Ancak Bayburt'ta bir şair arkadaşımız vardı. Nevzat Karaoğlu. Müteahhitti kendisi. Müteahhit bir insandı. Allah gani gani rahmet etsin. Oğullarına da selamlarımı gönderiyorum. Onun küçük kardeşi Sezai Bey'e, Sezai Bey'in şahsında da bütün aileye selam gönderiyorum. Siz onlara bir türkü gönderiyorsunuz efendim. Buyurun.
Ele bu dünyada doğru dost yok. Ele söylediler doğruymuş. Ele kulunu saklayan Mevlam, söylediler doğruymuş. Ele kulunu saklayan Mevlam, söylediler doğruymuş. Ele ahım asumana çıkar, toprağa rahmetler yağar. Ele gün doğmadan neler doğar, söylediler doğruymuş. Ele gün doğmadan neler doğar, söylediler doğruymuş.
Elə açtım elim yaradana, yalvarırım gerçek dilek. Elə bozulmadı çarkı felek, söylediler doğruymuş. Elə vefasızdır çarkı felek, söylediler doğruymuş. Elə bu dünyadan gelen geçer, herkes ektiğini biçer. Elə Muhammed de bir gün göçer, söylediler doğruymuş. Elə bu Muhammed bir gün göçer, söylediler doğruymuş.
Çok sağ ol. Sen bana şu anda neyi hatırlattın biliyor musun? Rahmetli Çobanoğlu'nu hatırlattın.
Evet. Çobanoğlu tarzında oldu.
Onun tarzında oldu. Benzedi sesinde, sağ olasın. Ee, Allah fırsat verirse e, ayın yirmi altısıdır Çobanoğlu'nun ölümü. Yani Mart ayının yirmi altısı. İnşallah Kars'taki değerli arkadaşlarımızla efendim e, yirmi altısına gelen ilk işte o günlerdeki pazarda hangisine geliyor bilmiyorum hangi e, tarihe. E, burada Allah fırsat verirse Çobanoğlu'yu da yad edeceğiz. Çobanoğlu'na da ve bütün ustalarımıza da Allah rahmet etsin. E, teşekkür ettim. Sağ ol Muhammed. Güzel bir ağız yaptın. Evet sevgili Ömer kardeşim. Senden de iki hasbihal edek de az böyle bana doğru böyle bir hafif bir he bu, burada bir de bir böyle bir de böyle milyonların karşısında hasbihal edelim.
Biz çok hasbuhal oluyoruz ama yine bir de ekranda hasbuhal olalım.
Buyurun. Şimdi sevgili dostlarım, Ömer Bey'in ayrı bir meziyeti var. Aşıkları çok ince tahlil eden, kimin söylediğinde ne hatası var böyle çok rahatlıkla sezebilen, hatta bir gün çok enteresan bir şey söyledi. Belki yersiz gibi bir şey olur ama öyle lütfen kabul etmeyin, yersiz olmasın. Ee, sünnette sağ elinden yemek, sağ elinden su içmek sünnettir biliyorsunuz.
Evet.
Ee, çok böyle bir mütedeyyin bir insanın belki de gayri ihtiyarı sol eliyle suyunu içtiğinde ondan rahatsızlığını bile dile getirdi Ömer Bey. Böyle hassas bir ruha sahip. Kendisi de İmam Hatip mezunu. Onun için sana ben derneği merneği sormayacağım.
Allah razı olsun.
Derneği başkanımıza soracağız. Ben sana ne soracağım bu aşıklarla ilgili?
Dernek
Sen aşıkları çok seven, bilen, aşağı yukarı herkesi tanıyan birisisin. Bu konularda hatta şiirde isteyebilirim senden.
şimdi ona biraz sonra cevap vereceğim ama
Şunu şey yapın ha, buyurun.
<clears throat> öncelikle siz Almanya, Fransa selam gönderdiniz.
Evet.
Biz hiçbir yere selam göndermedik.
Hele bir göndereceğiz canım. Selam, Allah'ın selamı geçsin herkese.
Ben e, derneğimize vekaleten, şahsıma asaleten, stüdyoda bizleri izleyen ve ekranları başında bizleri izleyen köylerimize, yakın köylerimize, tabii bu köyleri genişletmek gerekir aslında.
Bir oymak mı?
Yakın köylerimizi de sayarsak bence iyi olur. Siz Almanya, Fransa yaptınız, biz Türkiye'nin içinde kalalım.
Vallahi çok güzel olur.
Yakın köylerimize